Merhaba değerli öğrenciler. Üçüncü sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. sekiz kilosuna altmış dört lira ödediğimiz fasulyenin otuz iki kilosuna kaç lira öderiz? sekiz kilosuna altmış dört lira ödediğimiz fasulyenin otuz iki kilosuna kaç lira öderiz? Burada verilenler sekiz kilo fasulyeye altmış dört lira verdiğimiz. sekiz kilograma altmış dört T L ödedik. İstenen ne bizden? otuz iki kilogramına kaç lira öderiz? otuz iki kilogram fasulyeye kaç lira öderiz? Bu problemi bilmek için, yapabilmek için önce bir kilogram fasulyenin kaç lira olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunu bulmak için de sekiz kilograma altmış dört lira verdiysek o zaman bir kilograma kaç lira verdiğimizi bulabilmemiz için altmış dördü önce sekize böleceğiz ki bir kilogram eşittir kaç lira? Bunu bul-, bulacağız. bir kilogram fasulye kaç liradır? Buna cevap verebilmek için önce altmış dördü sekize bölüyoruz. altmış dört bölü sekiz, altmış dörtte sekiz, sekiz kere sekiz kere sekiz, altmış dört. dört, dörtten çıktı sıfır, alttan altı çıktı sıfır. sekiz T L. Nedir bu? bir kilogram fasulyenin fiyatı. sekiz T L. Bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra bize sorulan soruya cevap verebiliriz artık. otuz iki kilosuna kaç lira öderiz? otuz iki kilosuna şu kadar öderiz. Nasıl? otuz iki çarpı sekiz dememiz gerekiyor. Hadi söyleyelim onu. bir kilosu sekiz liraydı. otuz iki kilosu ne kadar yapar? otuz iki çarpı sekiz. Çarpma işlemi yapıyoruz. sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz kere üç yirmi dört veya üç kere sekiz yirmi dört. Bir de elde yirmi beş. iki yüz elli altı T L öderiz. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört. Bir de elde yirmi beş. iki yüz elli altı lira neye veririz? otuz iki kilogram fasulyeye veririz. sekiz kilogramı altmış dört liraydı. bir kilogramını bulduk sekiz lira. O zaman sekiz çarpı otuz iki, otuz iki kilogramı ise iki yüz elli altı lira yapar.